Hamburger istediğime karar verdim. Hazırlayın lütfen. Ay, bununla kolayca başa çıkabilirim. Ha, ben en lezzetli pastayı yapacağım. Tamamdır. Pirzola için biraz kıyılmış ete ihtiyacım var. Barbie, sen ne yapacaksın? Ah, bu çörekler her şeye mahvediyorlar. Ben burgeri elmadan yapacağım. Ne? Bu dünyadaki en iyi çörekler. Ben de Jane'in istediği gibi her şeyi yapacağım. Marul alacağım, yumuşacık çöreği ve ev yapımı pirzola ve büyük annenin turşusu. Yani ben de deneyebilir miyim? Ah, bunlar çok iyi. Ah, eğlenceliymiş, fena değilmiş bunlar. Salatalık çok lezzetli. Turşuya bayılırım. Neden önce bunun kötü olduğunu söylüyordular? Büyük anne teşekkürler. Ah, rica ederim torunum. Hazırlar salatalıklar. Sonra ise domatese ihtiyacımız var. Ah, bir tane de soğan ve peynir. Ah, ve tabii ki soslara ihtiyacım olacak. Mayonez tabii ki buraya iyi olacak. Ah, tamamdır. Hazır burger. Ah, siz neden oturuyorsunuz? Jane'i aç mı bırakacaksınız? Hayır, şimdi ihtiyacım olan her şeyi aldım. Ananası, çileği ve kiviyi kesiyoruz. Portakalları da unutmuyoruz. Çok sağlıklı bir meyve burgerim olacak. Bundan sonra bedeninize kesinlikle hiçbir şey olmayacak. Burger sadece taze ve sulu değil, aynı zamanda güzel olacak. Ha, tamamdır. Aa, aynen. Neden yemek pişiriyorum ya? Ben erkeğim. Bu benim için değil. Sadece bir hamburgeri sipariş edeceğim. Merhaba ve hoşça kal. Ah, işte bu kocaman bir burger. Ben de Jane hiçbir zaman aç kalmayacak. Hadi deneyelim. Vay canına, ne kadar havalı. Bu da kim? Ah, Ken, denemek ister misin? Bu çok komik. Ama bu burgerle başlamak istiyorum. Bana büyük annemden ev yapımı burgeri hatırlatıyor. Vay be, nefis. Bu ne peki? En sevdiğim meyveyle birlikte bir meyve burgerine benziyor. O zaman hadi deneyelim. Ama çok da istediğim gibi olmamış. Şimdi ise bakalım bu kocaman burgerin tadı nasılmış. Ah, ne kadar da iyi, çok lezzetlisin. Seni kazanan olarak seçiyorum. Oo, bebeğim, teşekkürler. Hoşuna gideceğini biliyordum. Şimdi bana bir milkshake hazırlayın. Ne? Ah, sorun değil. Bu benim için çok kolay. Vay be, bu benim için bir yemek. Nereden başlayacağımı bile biliyorum. Kesinlikle en sevdiğim vanilyayı dondurmaya ihtiyacım olacak. Karıştırıcıya gönderiyoruz ve çilekleri ekliyoruz.
Wow.
Harika. Ve şimdi ise biraz süt ve karıştırıyoruz. Her şey hazır olacak yakında. Şimdi Ken'in özel erkek milkshake'ini göstereceğim. Koruyucu gözlük takıyoruz, eldivenler ve en sevdiğimiz aletler. Oreo. Ay aman tanrım. Onu kırıntılar şeklinde yapacağım. Tamamdır, gördünüz mü nasıl yaptım? Şimdi bir top çikolatalı dondurmayı karıştırıcıya koymamız gerekiyor. Sütü dolduruyoruz ve açıyoruz. Hey, neden çalışmıyor? Hadi makine. Kokteylimi karıştır. Ha? Ne yapacaksınız bensiz? Prize takmanız gerekiyor. Aa, aynen, harika. Bu sizi bu kadar şaşırtıyor mu? Neyse ben de yemeğimi yapayım. Önce balkabağıyla başlayacağım. Kesiyoruz ve blendere gönderiyoruz. Şimdi ise çok ilginç oldu. Şimdi bir muza ihtiyacım var. Temizliyoruz ve ağzıma koyuyoruz. Biraz denedik. Neyse bir tanesi yeterli oldu. Tamamdır. Başka ne ekleyeceğiz? Tabii ya, portakal. Ay, neden gözüm acıdı? Bilmiyorum Ken. Gözyaşı için bir peçete tut. Al bakalım. Teşekkürler büyük anne. Rica ederim yakışıklı. Pekala, nerede kalmıştım? Ah, portakal suyunda karıştırıcıya sıkıyoruz ve açıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve benim kokteylim kesinlikle hazır. Onu güzel bir bardağa dökmemiz gerekiyor. Biraz krem şanti ekleyelim. Onlar bulut kadar yumuşaklar. Ve tabii ki çikolata. Ben ona bayılırım. Harika. Ucunu kesiyoruz ve süsleyebiliriz. Güzellik. Neredeyse pembe sineklik halklarını unutuyordum. Bana küçük çörekleri hatırlatıyorlar. Bu arada gerçek bir donat da geldi. Jane'in beğenip beğenmediğini öğrenmek istiyorum. Benim de çikolatalı kokteylim neredeyse hazır. Şişte yaban mersini ile süsledim. Ah, benim kokteylim de hazır, bir bardağa dökeceğim ve servis edebiliriz. Küçük Jane, seçim seninle. Hangisinde başlasam? Aa, bu kokteyl çok ilginç görünüyor. Peki tadı nasıl acaba? Fena değil. Çikolatayı severim. Ken, aferin sana. Burada ne var? Ay, neden bu kadar ekşi? Ben ekşi kokteyl istemedim. Belki bu lezzetli olur. Çok güzel. Vay canına, çok lezzetli ve ayrıca en sevdiğim donatla. Bu çok iyi. Bu kokteyl kesinlikle en iyisi. Yaşasın, ben kazandım. Şimdi bana bir kek yapın. Ah evet, çok kolay. Ben sevdim. Ben hiç de sevmedim. Ah, en iyi kekleri ben yapacağım. Bunu yapmak için hamuru pişirmeye başlamamız gerekiyor. 2 yumurta kırıyoruz. Aa, biraz şeker. Bana da ver. Sonra da karıştırıyoruz. Nerede blenderim? <laughs> Korkma çocuğum. Şimdi büyük anne gösterecek. Oo, burnumda bir şey kaşındı. <laughs> Ken, yüzünde un var. Çok yakında hamurum hazır olacak. Pembe olmalı. Mükemmel pembe.
Tüm hamuru kalp şeklinde kalıba gönderiyoruz. Şimdi ise fırına gidiyor. Harika. İşte benim klasik keklerim. Bu ne peki? Vay be, toz halinde çikolata eklemeliyiz. Aa, yine hapşıracağım. Ken çok komiksin. Evet, bunların hepsi toz çikolata yüzünden. Çikolatayı hamuru kalıplara döküyoruz ve pişmeye gönderiyoruz. Pembe keklerim hazır. Geriye kalan tek şey süslemek. Bunun için krem şanti ve ışıltı için biraz parıltıya ihtiyacım var. Vay be, ne kadar güzel parlıyor. Baksanıza. Bence çok güzel oldu. Keklerim ne kadar güzel kokuyor. Ev yapımı vanilyayı krema ile süslemeliyiz ve bir tane meyve ekleyelim. Her şey hazır. Ken, senin cupcake'lerin yanıyorlar. Ay hayır, olamaz. O ayna dikkatimi dağıttı. Aa, kendime bakamıyordum. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, çok sıcak. Her şey çok havalı görünüyor. Aha, bu da ne böyle? Ay, bunlar yanmış mı? Berbat. Aa, bu lezzetli bir şey. Tadına bakacağım. Nefis büyük anne. Dilimi yutacağım resmen. Şimdi beni ne bekliyor? Vay canına, çok güzeller. Tadı da öyle. Ama en iyisini seçmeliyim. Aa, ben sayacağım ve bu kazanıyor. Ah, anladınız mı? Kim daha iyi yemek yapıyor? Burada ilginç aletler var. Önce bana yumurta yapın. Kolaydır. Aa, çalışıyor bakın. Her şeyi büyütüyor. Ben yumurta pişirmeyi biliyorum. Dahası onu nasıl da güzel ve iştah açıcı hale getireceğimi de biliyorum. Bunun için özel bir kalıp kullanabilirsiniz. Yumurtaları böyle alıyorsunuz ve tavşan yüzü şeklinde olacak. Sanırım yumurtanın üzerinde bu büyütücümü test edeceğim. Baksanıza. Ne, o küçülüyor bu? Garip. Görünüşe göre yanlış yere basmışım. Tekrar deneyelim. Aa, çalışıyor. Aa, bunu yiyebileceğinden emin misin? Tabii ki. Bu gerçek bir bilimsel buluştur. Kızlar, beni rahatsız etmeyin. Şu kocaman yumurtadan şu anda kocaman bir şeyler yapacağım. Şuna bakın, ne kadar havalı. Hayatımda hiç böyle büyük bir yumurta görmemiştim. Aa, şimdi denemeye karar vermemeliydin. Klasik restoran kızarmış yumurta tarifinden daha iyi bir şey yoktur. Başlamak için yumurtaları özel bir kalıba kırmanız gerekiyor ve ardından sıcak suya göndermeniz. Daha sonra avokado devreye girecek. Yani şimdi güzel guacamole yapacağım. Tostun üzerine süreceğim. Bakın ne kadar güzel oldu. Hepsini turpla süsleyeceğim.
Eksiksiz bir kahvaltı oldu. Dünyadaki ilk dev omletim geliyor. Ketçapla süslememiz gerekiyor. Ama benimki en tatlı olacak. Baksanıza, bu gerçekten bir tavşana benziyor. Bakalım Leo hangisini seçecek? İlginç. Vay be, yumurta tavşan şeklinde ve çok lezzetli. Jane, aferin sana. Şimdi Emma'nın yaptığını görelim. Sandviçler çok garip görünüyor. Bu yeşil şey de ne böyle? Aa, bu avokado, ondan nefret ediyorum. Profesör John, tek umudumuz sizsiniz. Bu çok basit bir şey. Ama bilimsel bir keşif yaptım. Jane, tebrikler. En iyi ve en güzel yemek sende oldu. Yaşasın. Teşekkürler övgüler için. Ah, görünüşe göre Leo bizim için bir şey yaptı. Yeni görev. Kesinlikle.
Okay.
Her zamankinden daha kolay. Ah, ne, salata mı? Bu çok kolay. Tabii ki onu böyle taze sebzelerle yapmak gerekiyor. Ve neden onları şimdi yetiştirmiyorum? Bunun için deneysel bir çiftlik kullanıyorum. Asıl önemli olan tohumların iyice sulanması. Aa, profesör, sanırım suyunuz fazla oldu. Aa, tabii ya. Bu seli acilen silmem gerekiyor. Ah, salatamın kirli suyla doldurulmasını istemiyorum. Ah, başardım. Baksanıza. Şimdi onu kesmenin zamanı geldi. Sıradaki hamleye bir somun gidecek. Tamamdır. Üzerine domates soslu fasulyeyi dökeceğim. Ve ekmeğe ihtiyacımız vardı. Bu dinozor da her şeyi süslüyor. Baksanıza, bu bilimsel kurulum ortaya çıktı. Siz de ne oturuyorsunuz? Tabii ya. Dalmışım. Sadece her şey çok ilginç anlatıyorsunuz. Salatalık, biraz biber ve biraz da soğan aldık. Her şeyi böyle köpek şeklinde yapacağım. Baksanıza, çok tatlı. Vay canına, süper. Ah, sosları düşünmediniz bile. Ekşi krema herhangi bir salata için mükemmeldir. Bu yüzden onu tabağa sürüyorum. Ve sonra ezilmiş siyah ekmek devreye girecek. Şimdi sebzelerden güzel çiçekler yapacağım. Onları bu topraktan büyüyecek gibi yapacağım. İşte bu gerçekten orijinal bir şeydir. Senin köpeğin gibi değil. Ve yani oynamayı bırakın. Kimin salatasının en lezzetli olduğuna karar vermeli. Vay canına profesör. Bu ne böyle, çok lezzetli dinozormuş. Görünüşe göre çikolatadanmış. Tamam, gerisini deneyelim. Aa, ne, fasulye mi? Ya ben fasulye sevmem. İğrenç bir şey. Sen de hiçbir şey anlamıyorsun çocuk. Jane, köpeğin çok tatlı. Salata da fena değil.
İyiymiş. Şimdi Emma'nın mutfak şaheserinin zamanı geldi. Bu berbat bir şey, toprağa benziyor. Hayır. Bence Jane kazandı. Tebrikler. Evet, biliyordum. Çocukken sandalyeyi dövmeyi çok severdim. Ah, tamamdır. Ah, bana bu kez kahve yapın. Çok istiyorum. Sana kahve yapacağım. Çok lezzetli bir şey. Kolayca. Benim bir fikrim var. Kahve yapmak için son zamanlarda topladığım bir böyle şey kullanacağım. Baksanıza, hey dokunma ona. Burada olabildiğince dikkatli olmalısınız. Kahve çekirdeklerini büyük bir şişeye koyacağım. Ve sonra bu şişenin ateşin üzerinde olmasını sağlamalıyız. O zaman kahve hazır olacak. Ateş yükseliyor. Öyleyse her şeyi doğru yaptım. Baksanıza, kahve çoktan akmaya başladı. Öyleyse yakında Leo'ya bilimsel kahve yapacağım. Kahve her şeyden önce lezzetli olmalıdır. Herkes neyi sever? Doğru, Hindistan cevizini. Daha doğrusu Hindistan cevizi sütünü. Bunu yapmak için Hindistan cevizini parçalara ayırdık ve şimdi karıştırdık. Süt hazır. Şimdi beyaz çikolata devreye girecek. Sütün içinde daldırılmalı ve eritilmelidir. Sütü hemen bir tencereye döktüm ve sobanın üzerine koydum. Harika bir şey oldu. Çok az kaldı. Şimdi içeceği süslemek kaldı ve bunun için çikolatanın kalıntılarını kullanacağım. Ah, mükemmel kahvem hazır. Bu çok lezzetli. Ha, bu hiç de kahve değil. Kahvenin siyah olması gerekiyor ya da koyu olması gerekiyor. Yani burada çikolata olmadan yapamazsınız. Neden çikolata topunu sıcak sütle kaplamıyoruz? Böylece çikolatalı olacak. Bu sefer profesör ne yaptı? Bu çok acı bir şey. Hayır, sevmedim.
What?
Görünüşe göre yemek pişirmek benim işim değil. Peki Emma ne yaptı? Fena değil. Ama bu kuru meyveler de ne böyle? Onlar hiç lezzetli değiller. Bu sadece süsçündü. Jane, tüm umudum sana kaldı. Çok lezzetli. Gerçekten sen kazanıyorsun. Ben gerçek bir aşçıyım, yaşasın. Emma, şapkanı bana ver. Sevgili torunum ne istiyor? Patates kızartması. Harika. En lezzetli patatesleri yapacağım. Önce yağı tavaya dökmeniz gerekir. Şimdi patatesleri kesin ve iyice kızartın. Büyükanne, bu patates kızartması hiç benzemiyor. Neyse. Böylesi daha iyi. Demek ki bu turu ben kazanacağım. Tamamdır. Patatesleri temizleyeceğim. Ay, bıçakla iyi olmuyor. Özel bir temizleyiciye ihtiyacım var.
Şimdi başarmalıyım. Evet, işte patatesler böyle kesilmeli. 1, 2 ve her şey hazır. Ve kimse bir tavada patates kızartması yapmaz. Sonuçta bir fritöz var. Patatesleri koyduk. Ve yağda kızarttık. Şu altın kabuğa bakın. Harika. Patateslerim nerede? Hepsini temizledim mi? Ne yapacağım? Endişelenme tatlım. Ama sossuz niye patates olabilir ki? Ketçap benim için değil. Ben şefim. Ve dünyanın en iyi şefleri hepsi domates salçasını kendi yapıyorlar. İşte bu sanat eseri. Mükemmel patates kızartması. Herkes patatesi kızartmış ama bende bunlar var. Ne yapacağım peki biliyorum. Sadece sipariş verebiliyorsam neden acı çekiyorum? İşte patatesler. Ev yapımı patates kızartması. Şeften patates kızartması. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli bunun dışında. Patatesler lezzetli görünüyor. Deneyelim. Aa, ne kadar acı. Acı olmak istemiyorum. Burada neyimiz var? Lezzetli. Bu patates kızartmasını sevdim. Yaşasın, ben kazandım. İşte böyle. Pekala, şimdi ne pişiriyoruz? Yumurta istiyorum. Kolay. Her yemek sevgiyle hazırlanmalı. Bu yüzden yumurtalarımı kalp şeklinde yapacağım. Sosisleri kızartmanız ve sonra yumurtayı kırmanız gerekiyor. Sadece mükemmel oldu. Ateş ne kadar fazlaysa o kadar çabuk kızarır, öyle mi? Sobayı açalım. Şimdi yumurta. Ay, kabuk düştü. Belki fark etmezler. Böylesi daha lezzetli olacak. Hayır, yine de kabuğu görebiliyorum. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Karıştıracağım. Aa tatlım, belli ki bir şeyler ters gitti. O zaman süt ekleyeceğim. Şimdi kesinlikle hiçbir şey görünmüyor. İzleyin ve öğrenin. Gerçek aşçılar böyle yapar. Tavaya gerek yok. Tost makinesine ihtiyacımız olacak. Soğan ve sarımsağı keselim. Sonra avokado. Hepsini karıştıralım. Harika. Şimdi karıştırıcıya gönderelim.
Harika bir birleşim çıktı. Onu tostun üzerine sürmeliyiz. İşte böyle. Ve şimdi yumurta zamanı. Bir tanesi yeterli olacak. Onu bir kaseye ayıralım. Ve kaseyi kaynar suyla bir tencereye koyuyorum. İşte böyle harika bir yumurta yaptım. Sadece yemeği güzelce servis etmek kaldı. Bu harika. Son dokunuş. İşte böyle. Mükemmel. Vay canına, bu gerçekten harika oldu. Benim de yemeğim böyle olmalı. Ketçap ve hardal tam gereken. Tatlım, emin misin? Hazır. Bakalım bakalım. Bu pek iyi görünmüyor. Vay canına, kalp. Büyük anne, bu yumurta kesinlikle senin. Çatal gerekmiyor. Onu ellerimle almak istiyorum. Lezzetli. Burada ne varmış? İlginç görünüyor. Tadı nasıl? Evet, garip bir şey. Kesinlikle büyük anne kazandı. Oh torunum, çok sevindim. Bu sefer ne pişireceğiz? Pizza. Pizza mı? Ay, zor bir şey. Peki onu nasıl pişireceğim? Muhtemelen hamuru yapmam gerekiyor. İşe yaradı. Ya da pek değil. Ay, neden bu kadar yapış yapış? Vay canına, bir fikrim var. Hamurumu al tatlım. Teşekkürler büyük anne. Peki ya sen? Ay tabii ya. Sorun değil. Yeni hamur yapacağım. Sadece birkaç malzemeyi karıştırmamız gerekiyor. Ve hazır hamuru sıcak bir tavaya dökeceğiz. Pizza için harika bir temel olacak. Sonra ketçap dökelim ve sağlıklı sebzeler ekleyelim. Biraz da peynir. İşte bu. Geriye kalan tek şey beklemek. Kim böyle pizza yapar ya? Temel için özel bir mısır unu gerekiyor. Bunu sadece benim gibi profesyoneller bilir. Hamuru yoğuruyorum. Şimdi bir temel oluşturmamız gerekiyor. Bunun için hamuru böyle uçturuyoruz. İşte böyle. Vay canına, ben de böyle istiyorum. Hadi uç. Ops, düştü. Of ya, şimdi kirli. Bunu nasıl düzelteceğim? Biliyorum, bunu saklayabiliriz.
Biraz ketçap, biraz zeytin, biber sosis. Ayrıca her şeyi kapatabiliriz. Ve tabii ki basalım üzerinden. Ay ne korkunç bir şey. Keşke bunu görmeseydim. Sebzelerden kurtulalım. Domates salçası, pepperoni ve peynir. Gereksiz bir şey yok. Şimdi pizzayı mikrodalgaya koyalım. Bırak pişsin. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. Mikrodalga mı? Hayır. Tost makinesi yeterli olacak. Onu böyle koyalım. Evet, umduğum gibi olmadı. Ben de harika oldu. Sadece başka bir türlü olamazdı. İşte benim pizzam. İşte benimki. Ve benim sanat eserim. Pekala deneyelim. Sanırım biri beni zehirlemek istedi. Bu korkunç. Ama bu iyi görünüyor. Deniyorum. Evet, tadı da fena değil. Vay be, bu pizza mükemmel. Ve en lezzetlisi. Ben olmasam kim kazanabilirdi yani? Hadi ama. Pankek istiyorum. Ben bir pankek ustasıyım. Kolay. Ateşi daha güçlü hale getireceğim. Harika. Şimdi hamuru dikkatlice dökün. Zamanında çevirmek çok önemlidir. Eğer büyük bir tane pişirebilirsiniz, neden bir sürü küçük pankek yapılacağını anlamıyorum. Ayrıca sıradan bir pankek çok sıkıcı. Ama jelibonlu. Harika. Aa, jelibon eridi. Ya, bunu kim düşünebilirdi ki? Tamam, başka bir pankek yapacağım. Bu sefer M&M's'le. Ve bir tane daha renkli bir şeyle. Ben de krepleri akçaağaç şurubu ile kaplayacağım. Ama iyiler. Geride kalamam. Buldum. Hamura Nutella eklerseniz hamur çikolatalı olur. Önemli olan iyice karıştırmaktır. Ortasına da bir parça çikolata koyalım. Harika. Çikolata müthiş oldu. Çevirelim ve bekliyoruz. Meyveler pankeki süslemek için.
Ve üzerinden de çilek şurubu dökeceğim. Sadece müthiş oldu. Hazır. Bende de hazır. Sevgiyle pişirdim. Dünyanın en iyi pankekleri. Benimkini en çok seveceksin. Bunu şimdi öğreneceğiz. Iy, bu yenmez bir şey. Peki ya büyük annemki? Oo, lezzetli. Pekala. Şef ne yapmış? Harika. Ama yine de büyük annem kazandı. Yaşasın.